Merhaba arkadaşlar. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere önceki videolarda anlattığım trafikte araç geçme işlem basamakları ile ilgili teorik derslerden bilgi vermeye çalıştım. Tabii ki bizler trafikte ilerlerken önceki videolarda önümüzdeki aracı geçme işlemlerini seyrettik, dinledik, anlamaya çalıştık. Şimdi ise trafikte biz ilerlerken bizi geçmek isteyen araçların duyulur veya görülür işaretini aldığımız zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Motosiklet sürücüsü biziz arkadaşlar. Örnek olarak koydum onu. O motosiklet yerine otomobil olabilir, kamyonet, minibüs, kamyon, otobüs ve benzeri olabilirdi. Onu ben örnek olarak koydum. Bilginiz olsun. Biz geçilen araç sürücüsü şu anda. Mavi otomobilde, yani otomobil derken mavi araç diyelim artık ona biz. Yekpare olarak düşünelim. Bizi geçmeye çalışan bir araç. Geçilen araç sürücüsü yani biz, bizi geçmek isteyen aracın gündüz korna çalarak bize ikaz etmişti. Geceleyin ise selektör yaparak bizi işaret etmişti. Yani ben seni geçiyorum demiş değil mi arkadaşlar? Evet, biz o işareti aldığımız zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? İki yönlü bir karayolunda gidiyorsak yolun biraz sağına doğru yakın gidiyoruz. Dörtten fazla şeritli yollarda ve bölünmüş yollarda ise bulunduğumuz şeridi izliyoruz. Hızımızı artırmıyoruz arkadaşlar. Daralan taşıt yollarında ise yavaşlıyoruz. Gerekirse durup bizi geçen araca yol veriyoruz. Trafiğin yoğun olduğu yollarda ise kendini geçmek isteyen araçların kolayca ve güvenli geçmelerini sağlamak için sağa yanaşıyoruz, yavaşlıyoruz. Gerekirse durup bizi geçen araçlara yol vermek zorundayız arkadaşlar.
Bizi geçmek isteyen aracın duyulur veya görülür işaretini aldığımız zaman biz başka bir aracı geçmeye çalışmıyoruz. Sola dönmeye kalkışmıyoruz. Hızımızı artırmıyoruz. Bizi geçmek isteyen araçlara yol vermeme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Bunlar da yasak olan hareketlerdir arkadaşlar. Her zaman için empati yapalım. Araçlarımızdaki sinyal lambaları biliyorsunuz ikaz lambaları idi. Sinyal lambaları trafikte diğer sürücülerle iletişimi sağlayan ikaz ışıkları idi arkadaşlar. Sinyal lambalarının diğer ismi neydi? Dönüş lambaları idi. Sinyal lambaları yani dönüş lambaları nerelerde kullanılır? Hemen şöyle bir hatırlatma yapayım ben size. Yolun sağına soluna yanaşırken sağa sola dönüşlerde, ada etrafından geriye dönüşlerde, bir aracı geçerken ne yapıyoruz? Sinyal lambaları yani dönüş lambalarını kullanıyoruz arkadaşlar. Biz trafikte ilerlerken arkamızdan gelen sürücülere sinyal lambalarını geç işareti niyetiyle kullanmıyoruz arkadaşlar. O kesinlikle yasaktır. Hani bazen görürsünüz sizler belki yolcu olarak trafikte ilerlerken önünüzdeki araçların çoğu hemen dörtlüye basar. Veya sol sinyalini yakar, bir eliyle işaret eder geç beni geç diye. Mesela kamyonlar, otobüsler sizden yüksektir. Bilginiz olsun. Sizler yine söylemiştim, araç geçme işlem basamaklarında da bunu söyledim, yine hatırlatıyorum. Başkasının ipiyle kuyuya girmeyin atasözümüzü unutmayalım arkadaşlar. Kendi kararınızı kendiniz verin. Görüş mesafesi yoksa, görüşünüz yeterli değilse muhakkak ki araç sollama işlemi yapmıyorsunuz. Net görüş yapın. Ona göre kararınızı verin diyoruz arkadaşlar. Sınav sorumuz gelmiş bu konu ile ilgili. İki şeridin birleştiği yerde iki nolu taşı sürücüsü ne yapmalıdır? İki nolu taşı sürücüsü Geçilen araç olduğu için bir numara onu geçmeye çalışıyor. Ne demiştik? Bizi geçmek isteyen aracın duyulur veya görülür işaretini aldıktan sonra, değil mi? İki yönlü bir karayolunda yolun sağına doğru yanaşıyorduk. Çok şeritli yollarda ve bölünmüş yollarda şeridimizi muhafaza ediyorduk. Hızımızı artırmıyorduk. Yol daralırsa yavaşlıyorduk. Gerekirse durup bizi geçen araçlara yol veriyorduk arkadaşlar. O zaman iki numara ne yapması gerekiyor? Bir numaralı nolu araca yol vermelidir diyoruz. B şıkkı doğru cevabımız. Bu dersimiz de bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız yine video olarak atmış olduğum dersleri takip edebilirsiniz kolayca size, çünkü link gelir, ders linki. Artı beğen tuşuna basarsanız da memnun olurum. Teşekkürler.